Atatürk kimdir?
Başarılı bir devlet adamı.
Cepheden cepheye koşan bir asker.
Tarihçi.
Sosyolog.
Dil bilimci.
Sanata ve sanatçıya değer veren bir beyefendi.
48 geometri terimin isim babası.
Çanakkale'de bir destanın yazarı.
Destan diyoruz ya, ama ne destan? Aylarca süren 57 bin şehidin ve binlerce gazinin kanıyla yazılmış bir destan.
Evet, bir destandı Çanakkale Zaferi ama yetmedi. Bir cihan imparatoru bir cihan savaşında yenildi. Yunan'ı, Fransız'ı, İtalyan'ı ve İngiliz'i işgale girişti.
Ve Anadolu bir yiğit etrafında birleşti.
Dört nala gelip uzak Asya'dan memlekete bir kısrak başı gibi uzanan
bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çarpısı takısı, selam durdu tayfası. Duman tüter bu geminin bacasından bir duman. Bir duman değil bu, memleketin uçup giden kaygılarıydı.
Samsun limanından bu gemiye atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı.
O kollar ki Akdeniz'e hedef gösterecek. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri!
O Kemal Paşa ki ya istiklal ya ölüm diyecek, o düşman ki geldiği gibi gidecekti.
Öyle de oldu. Yıllarca süren savaşlar sonunda. Sadece Kurtuluş Savaşı'nda ardında 37 bin şehit ve binlerce gazi bırakarak
Atatürk isteseydi tüm bunları ülkenin başına geçip padişah olabilirdi.
Ömrünün kalan kısmında saraylarda keyif de yapabilirdi. Yapmadı.
Atatürk ne mi yaptı? 15 yılda 46 fabrika açtı. Cumhuriyeti ilan etti. Halkı yönetime kattı. Kılık kıyafet kanunu ile modernleşmenin önünü açtı. Türk kadını seçme, seçilme hakkı tanındı. Dünya onu örnek aldı.
Harf devrimi yaptı, okuma oranı %20'ye çıktı.
Gece gündüz demeden durmadan çalıştı.
9 Kasım gecesini komada geçiren o büyük insan artık erimiş, güneş gibi sarı saçlarının rengi solmuş, güzel mavi gözlerinin parlaklığı kaybolmuştu. Ertesi sabah, 10 Kasım 1938 sabahı Atatürk birdenbire gözlerini açarak yanındakilerden saatin kaç olduğunu sordu. Saat 9'du. 5 dakika sonra saat 9.05'te Türk milletinin kurtarıcısı eşsiz kahraman Atatürk hayata gözlerini yumdu. Bütün Türkiye gözyaşlarına boğulmuş, Türk milleti kahraman ve vefakar bir evladını kaybetmişti.
Ve o gün 1938 yılının 10 Kasım'ı vatan ve millet aşkıyla çarpan bir yüreğin son atışlarının sesini sessizliği kapladı tüm yurdu. Rüzgar esmedi, kuşlar ötmedi, sonbaharın yaprakları yere düşmedi.
Bir ulus sustu. Zübeyde Hanım'ın oğlu Ali Rıza Bey'in doyamadığı yavrusu Mustafa Türk'ün atası olarak son kez gözlerini yumdu.
Ve bugün ölümünün 82. yılında o günün hüznüyle ve büyük bir özlemle anıyoruz onu.
Biliyoruz ki Atatürk bizimle, Atatürk bayrağımın dalgalandığı her yer vatandır diyen Şehit Necmettin öğretmenin sınıfında.
Mardin'den Nobel'e uzanan bir hikayenin kahramanı olan Aziz Sancar'ın laboratuvarında.
Bu vatan için gözünü kırpmayıp şehadete yürüyen Ömer Halis Demir cesaretinde.
Aydınlık yarınları inşa edecek öğretmenlerin sözlerinde.
Bu vatana hayırlı bir evlat olmak için çalışan çocukların ışıldayan gözlerinde.
Atatürk yüreği, vatan diye atan tüm yüreklerde.
Atatürk medeniyet yolunda yürüyen tüm fikirlerde.
Atatürk bizimle.
Bizimlesin atam.
İzin asla silinmez.
İzindeyiz atam.